Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Sayın Hacı Ahmet ÖZDEMİR. Buyurun.
Değerli başkan, kıymetli milletvekilleri ve bizleri ekranları başında izleyen vatandaşlarımız, engelli vatandaşlarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bilmiyorum bu genel kurulda benim engelliler üzerine kaçıncı konuşmam. Genelde engelliler üzerine çokça ve sıkça konuşan bir milletvekiliyim. Fakat burada ben rakamlarla anlattım, olmadı. Daha başka bir takım argümanlarla anlattım, olmadı. Bugün ben size rakamlardan bahsetmeyeceğim. Çünkü rakamlarla bahsetmeye kalktığımızda rakamları biliyorsunuz. Arada dağlar kadar fark var. AK Parti iktidarlarının istihdamda, özellikle engelli istihdamında, memur sayılarında, işçi sayılarında artı iş yeri sahibi yapma noktasındaki çabaları sonucunda ulaşılan rakamlar hakikaten akıllara durgunluk verecek boyutlara ulaştı.
Arkadaşlar çok gürültü var. Lütfen biraz yavaş. Sayın Pektaş lütfen.
Biz yetmez ama evet diyen bir anlayışla çalışıyoruz. Ben size sadece şunları anlatmak istiyorum. AK Parti iktidarlarında engellilerin nereden nereye geldiğini engelli aileleri biliyor. AK Parti iktidarında engellilerin nasıl imkanlara kavuşturulduğunu engelli aileleri ve engelliler biliyor. Biz bunları yeterli görüyor muyuz? Görmüyoruz. Daha kat edilecek çok mesafe var mı? Var. Fakat engelli aileleri artık çocuklarını misafir geldiğinde yan odada saklama ihtiyacı hissetmiyorlar. Engelli aileleri bugün sizin kırsal olarak bahsettiğiniz kırsal kesimde, çok özür dilerim, ben bu sahneleri çok gördüm. Bu tip olaylarla çok karşılaştım. Samanlıklarda, avlunun bir köşesinin bir kenarında tarlaya, bağa, bahçeye giderken zincirlere vurarak, iplerle, urganlarla bağlayarak sakladıkları, korumak için bu önlemleri almak zorunda hissettikleri dönemleri geride bıraktılar. Allah'a şükürler olsun bugün eğitim, eğitimden bahsediyoruz. Rakamlar yüz binlerle ifade ediliyor, milyonlarla ifade ediliyor engellilere verilen eğitimler ve eğitilemez dediğimiz engellilerin biz bugün eğitilebilir hale geldiğini görüyoruz. Ders saatleri konusundaki yetersizlikler, daha başka bir takım noktalardaki yetersizlikler muhalefetinde belirlediği gibi bizlere de zaten geldiği üzere bizlerin de tespit ettiği gibi iyileştirmeyi hak ediyor. Bu noktadaki çalışmalarımız devam ediyor. Önerinin
Tamamlayın sözlerinizi. Buyurun.
Saygılar sunarım. Ayrıca kutluyorum desem kutlama yakışık alır bir şey değil. Neyi kutluyorsunuz diyor engelliler. Ben görme engelliyim. Benim görme engellimi mi kutluyorsunuz? Ortopedik engelliler, engelliler haftanızı kutluyorum dediğimde benim engelliliğimi kutluyorsunuz diyorlar. Engelli, engelliler haftasının duyarlılıklarımızın artmasına, farkındalıkların oluşmasına, engelli sorunlarına daha yakından eğilmeye sebep olmasını diliyorum. Engelli kardeşlerimize hayatlarında başarılar diliyorum. Hayata katılımlarını gönülden arzu ettiğimi ve bu noktadaki çabalarımızın, gayretlerimizin devam ettiğini belirterek tekrar hepinize saygılar sunuyorum.
Çok güzel konuştun. Teşekkür ediyorum. Halk